Merhaba arkadaşlar. Bugün kışın cilt bakımı nasıl yapılır? Sağlıklı ve nemli bir cilt için ipuçları vereceğiz. Kış aylarında cildimiz daha fazla bakıma ihtiyaç duyar. Bu yüzden doğru adımları atmak çok önemli. Kışın soğuk hava cildimizin kurumasına ve çatlamasına neden olabilir. Bu nedenle cilt bakım rutininizi gözden geçirmenin tam zamanı. İlk adım cildinizi nazik bir temizleyici ile temizlemek. Kışın cildinizin doğal yağlarını kaybetmemesi için sülfat içermeyen ürünler tercih edin. Temizledikten sonra nemlendirici bir tonik kullanmalısınız. Bu cildinizin nem dengesini sağlamaya yardımcı olur. Nemlendirici, kışın en önemli adımlarından biridir. Yoğun bir nemlendirici seçerek cildinizi derinlemesine besleyebilirsiniz. Cildinizin ekstra nemlenmesi için yüz yağı kullanmayı da düşünebilirsiniz. Özellikle kuru ciltler için harika bir destek. Dudaklarınızı da unutmamalısınız. Kışın çatlamış dudaklar can sıkıcı olabilir. Kaliteli bir dudak balsamı kullanarak onları koruyun. Unutmayın, kışın bile güneş koruyucu kullanmalısınız. U V ışınları cildinize zarar verebilir, bu yüzden her gün koruma sağlamalısınız. Cildinizin içten dışa nemlenmesi için bol su içmeyi unutmayın. Ayrıca bitki çayları da harika bir seçenek. Kış aylarında kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Stres cildinize olumsuz etki edebilir. Rahatlatıcı aktiviteler yaparak cildinizi ve ruh halinizi besleyin. Özetlemek gerekirse kışın cilt bakımı için nazik temizleyiciler, yoğun nemlendiriciler, yüz yağları ve güneş koruyucular kullanmalısınız. Ayrıca bol su içmeyi ve kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kışın cilt bakımında daha fazla ipucu için yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.